Herkese selam arkadaşlar. Bugün en doğal halimle karşınızdayım yine. Ee, sizle bugün ne deneyeceğiz? Tabii ki de bu Missha'nın çok merak edilen, benim de çok merak ettiğim bir maskeydi kendisi. Ee, bu çene hattının sıkı görünmesine yardımcı bir maske. Peptit, kafein ve kolajen içeren bir maske. Açıkçası nasıl olacak bilmiyorum. Face Up Patch diye geçiyor bu maske. Böyle soranları işte nasıl etkisi, kalıcı mı değil mi falan. Yani gerçekten yorumları okuduğumda e, bir kısmı birkaç tane alın demiş. Bir kısmı işte çok iyi geldi falan filan demiş ama tabii ki de kalıcı bir etki yaratacağını düşünmüyorum ben. E, ilk öncelikle ben de buna şu an şeyim yani hani kanaat getirdim yani. Hani öyle yoğun duygular beslemiyorum maskeye karşı. Yalnız çok merak ediyorum. Merak ettiğim için de hemen sizlerle denemeye başlayacağım. Ee, öncelikle yüzünüzü ve çenenizi yıkadıktan sonra tonikle hazırlayın demiş. Ben yıkadım. E, tonikle hazırladım. Yani tonik de kullandım. Maskeyi filmden ayırın. Filmi çıkardığınız tarafı çene tarafınıza yapıştırın. Maskeyi biraz çekerek kulaklarınızdan geçirin. dört on beş e, pardon dördüncü madde olarak on beş ila yirmi dakika bekleyin ve maskeyi çıkartın demiş. Kalan içeriği nazikçe cildinize yedirin demiş. E, harici kullanım içindir. İşte yutmayın, çocukların ulaşamayacağı yer, yerlere kaldırın gibi gibi şeyler söylemiş. İçindekiler kısmı da var. E, ben yine de ekleyeceğim ama hani zaten sitesinde de var. E, arkasına bakabilirsiniz yani. Orada da önlü arkalı bir şekilde gösteriyor ama hani ben yine de her halükarda karşı arkasında ekleyeceğim sizin için videonun sonuna doğru. Zaten kalan ürünü de yedireceğiz. Hadi bakalım e, açalım maskemizi. E, hiçbir resmini falan çekmedim. Çünkü video çekmeyi düşünüyordum zaten uzun zamandır. Videolu bir şekilde olsun dediler zaten. Şöyle saçlarımı da arkaya atıyorum. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş bakalım. Hep beraber. Hmm, kokusu çok güzel. Kore ürünlerinin kokusu zaten harika oluyor. Şöyle bakıyorum. Hmm, hiç kaldırın dedi. Şu. Bu arkası ilginç bir şey. Şöyle değişik bir şey yapmışlar bu kısma. Ee, yapışkanı var. Hmm. Ya böyle dikkatli kaldırmak istiyorum. Önce şuradan mı acaba ya? Hmm, jel de var sanıyorum. Ya, anladım. Aa, çok değişik bir şey ve e, kalan ürünü diyor ama yani bu hmm, gerçekten değişik bir şey bu arada. Yani böyle yapış yapış bir ürün.
Hmm, tamam, tutuculuğu sanırım bayağı iyi. Anlaşıldığı üzere. Şöyle yapıyorum ben şimdi. Hadi bakalım. Çektim. Ee, şöyle görsele bakıyorum. Arkasındaki görselleri inceliyorum. Ee, onu yapıştırmış çene kısmına doğru. Daha sonra da çektirmiş. Ee, kalan içeriği demiş ama yani bu gerçekten zor gibi geliyor şu anda bu arada. Ee, şöyle evet. Okey. Hmm, bana küçük geldi ya. Vallahi küçük geldi bana. Şöyle bir kulağımdan geçiriyorum. Şu şekilde de. Yani ciddi şu an bana maske, e, küçük geldi. Bayağı da sıktırttı yani. <coughs> Bir de kulağımı da yeni deldirmiştim. Yani bir ay falan olmamıştır daha. Şöyle şurası şöyle kalıyor sanırım. Şu küpemi de çıkartayım ben. Yani iyi mi kötü mü şu an bilemedim. Değişik duygular içerisindeyim arkadaşlar. <laughs> Ee, şöyle bir yirmi yirmi beş dakika bekleyeceğiz. Bir de bunun arkasındaki ürünü diyor ya, yani hani elime gelen bir şey yok. Ee, yani hani acaba ürün mü sürecektik? Birazcık daha ben şöyle bir kasayım o kısmı. Bunu da aynı şekilde şöyle. Bildim mi bilmiyorum ama, e, şöyle resimdeki gibi yapmaya çalıştım açıkçası. Resimde de zaten, e, oval tarafı, yani buranın oval kısmı o şekilde geliyor. Diğer tarafta altta kalıyor. E, kalan içeriği demiş zaten. Yani hmm, demek ki bir şey var bunun, bilmiyorum ama, e, içindekiler kısmında baya baya böyle bir şeyler, e, yazıyor. on beş yirmi dakika demiş. E, ilk hissiyatımı söylemek istiyorum size. Sanki böyle üründe mentollü bir şey var da hafif hafif beni böyle bir yakıyor gibi, e, bir hissiyatı var şu an için, öyle söyleyeyim size. E, ilk izlenimim bu şekilde. E, şöyle bir bekleyelim. Saate bakıyorum on kırk dokuz, on bir on beş geçe, on bir on beş geçe gelelim. E, bugün de günlerden pazar. E, açıkçası bugünü seçmek istedim. Haftaya böyle yeni, e, bir güne temiz, fresh bir şekilde başlayalım. Kulaklar gerçekten <laughs> garip duruyor bu arada, farkındayım. İyice yamulttu kulağımı.
Ee, ama yapacak bir şey yok. Pazar bakımlarımızı yaptık. Ee, öyle. Birazcık garipleştim. Gerçekten e, çok kolay telaffuz edemedim. Maskeyi zorlandım takarken zaten. E, fark etmişsinizdir. E, şu anda da konuşurken yani buralarımda hissiyat o şekilde. Zaten çene hattının daha sıkı gözükmesine yardımcı olan peptit, kafein ve kolajen içeriyormuş. Hadi bakalım ya, on beş dakika sonra, hatta yirmi dakika bekleteceğim. on geçe on beş geçe buraya geleceğiz. Birlikte maskeyi çıkartacağız. O zaman şimdilik hoşça kalın. Tam yirmi dakikaya yakın zamandır, hatta belki birazcık daha geçirmiş olabilirim. Bekletiyorum. Ee, ve sizinle beraber çıkartacağım. Zaten ilk halini görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de birazcık gerilere, önlere doğru gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Hadi bakalım çıkartalım. Ben şu kulağım öncelikle çok ağrıdı birazcık. Ee, şöyle çıkartıyorum. Oo. Bakın ürünü yedirin diyor da yani ben o noktada hala hiçbir şey anlamadım. Ee, yani ciltte ürün yok. Ee, bilemiyorum. Şöyle döneyim. Hmm. Hani gıdık var hala. Şöyle de döneyim bakalım. Ben bir şey fark edemedim. Ee, çok da bir şey değişmedi bence. Ee, ne yapılabilir? Ee, böyle bir krem sürülebilir. Sıkılaştırıcı bir ürün altına sürülebilir. Ee, arkasında böyle bir şey demiyor çünkü arkadaşlar. Yani hani e, maskeyi ayırın falan, hani yapıştırın. Ondan sonra kulaklarınızdan geçirin, bekleyin, kalan içeriği cildinize yedirin diyor. Ee, içerik olarak bir krem sürmemiz gerekiyordu. Ben e, bir bilgim yok yani. Sizin varsa siz söyleyin. Ama bundan sonraki süreçte öyle yaparım. Çünkü ben bunu atmayacağım. E, yapışkanlığı gayet iyi bu arada. Yani bu yapışkan. Yani bunda bir anlaşalım. Burada bir ürün yok. Ha, rahatlattı mı? Rahatlattı. Böyle bir gerginlik oluşturdu mu? O yapışkandan dolayı da oluştu. Ama ben e, gözle görülür bariz bir e, sıkılaşma ya da e, herhangi bir şey, bir sertlik olsun, ne bileyim bir böyle bir aşırı bir gerginlik veya tutuculuk, işte bu şu şekilde bir lifting etkisi yapmadı. O yüzden benim için sınıfta kaldı bu ürün. Yani hani alacaksanız bilmiyorum tabii, merak ediyorsanız alın, orası ayrı bir konu ama tekrar ben şöyle bir kabına yapıştırıp açıkçası kullanmayı düşünüyorum yani. Belki bir ürünle kullanırım. E, şu an bilmiyorum nasıl kullanacağım ama dediğim gibi yani hani Olmadı ya. Olmadı, beni üzdü. Ama bir sonraki süreçte de kullanırsam da dediğim gibi böyle bir e, krem gibi bir şey olabilir ya da böyle işte lifting etkisi yaratacak bir şey olabilir. Kolajenli bir şey olabilir. Hani ama bu sefer de altındaki şeyi bozacak, yapışkanı bozacak, yapışmayacak. E, o yüzden de hiçbir anlam ifade etmeyecek. Yani kullanmaya da bilirim. Bilmiyorum <laughs> ama yine de tabii ki de makul bir rakama aldım ben bunu. yirmi lira gibi bir civarda bir rakama almıştım. Ee, yani uyguna da geldi, yani şu anki fiyatından baya baya uyguna geldi ama hani e, demek istediğim yani meraktan alın ama işe yaradığını söyleyemem. Bunu tekrar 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 yineliyorum. Bu arada sizle konuşurken de şu şekilde aldım. Kapatıyorum ve tekrar burasının içerisine, bunun içerisine koyuyorum. Yorumlarım bu şekildeydi. Ee, yani hani e, çok güzel sonuçlar zaten beklemiyordum. Biliyorsunuz videonun başında da söyledim. İnsanların yorumlarına bakarak da e, söylemiştim size bunu zaten. E, çok güzel bir şey beklemiyordum. Hani böyle çok spesifik e, gözle görülür bir şey beklemiyordum ama en azından hani ne bileyim yani hani e, benim zaten şu çizgim kendiliğinden var. Ayrıca benim çene dolgum da var. Yani düşünün yani çene dolgusu da var. E, ama ona rağmen e, hani bir daha böyle bir sıkılaşma, o dolgunun üzerine atıyorum dudak dolgusu yaptırırsınız, üzerine naneli mentollü bir şey sürdüğünüz zaman o daha belirginleşir. O içerisindeki etken maddesini birazcık daha arttırarak daha dolgun gözükür. E, düşünün çene dolgusu da olduğu halde yani hani bir etki görememek beni üzdü birazcık ama dediğim gibi zaten çok büyük umutlarla yapmadım maskeyi. Çok da bir şey beklemiyordum ama hani hiç de bir şey beklemiyor değildim. Öyle söyleyeyim size. Bilmiyorum, siz bir fark gördünüz mü? Gördüyseniz bana yazın lütfen. Ben göremedim. Hani canlılık dışında ve böyle bir soğukluk var ve rahatladım sadece, o kadar yani. Onun dışında hiçbir etkisi yok açıkçası. İki tanesi de alsanız, hani üç tane de alsanız, hani şöyle gerçekten hani gün içerisinde bir otuz dakika otuz dakika şöyle bir de çok da gergin de tutmuyor, onu da söyleyeyim. Yani hani ben çektirerek kulağımın arkasına e, taktım biliyorsunuz o şeyini. Hani ona rağmen böyle aşırı bir sıkma yaşamadım. Yani hani sadece işte kulağım birazcık eğildiği için rahatsız oldum. Onun dışında hani bir acı vesaire hani gibi bir his e, oluşmadı. Veya çok çok aşırı bir gerginlik oluşmadı yani şu kısımdan bahsediyorum. Ee, bunu bile bile alırsınız diye düşünüyorum artık. Saatin verdiği bir şeyden dolayı da çok böyle e, eğlemiş, ığlamış olabilirim. Bunun için de kusura bakmayın. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum açıkçası. E, bu şekilde benden bugünlük bu kadar. Denememi istediğiniz bir şey varsa e, yorumlar altına bekliyorum. Özlemişim böyle konuşmayı, anlatmayı. Gerçekten birazcık uzun zaman oldu. Koşturmaca içerisindeyim bir yandan da. İş güç, işte özel hayat vesaire derken gerçekten unutabiliyor insan veya zaman ayıramıyor. Bir de telefonun hafızasından dolayı da böyle Sürekli video çekip açıkçası koyamıyorum. Genellikle kısa videolar koyuyorum. Görüyorsunuzdur zaten. Kombin videoları koyuyorum. Ee, böyle bunu da bir açıklığa kavuşturayım istedim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.